Atladık yanlışlıkla. Klibi beğendin mi? Burada herhalde dinleteceksin yine.
Ha evet, onu göstereyim. Şimdi evet arkadaşlar.
Aha.
Klip geliyor.
Klibi izleteceğim. Ondan önce bir Kemal'e hediye vermek istiyorum.
Burası heyecanlı.
Şurada aslında.
Abi o.
Şu aslında bu kutu <laughs> abi.
Bir dakika, arkasında kutu.
Bir hediyeydi aslında bu kutu bir.
Aha.
Şöyle.
Lan gözüküyor muydu o?
Aa, üstünü göstersen Ayaz.
Şurada Ayaz kutusu var.
19.02.2021.
Arkasında birkaç tarih var, onlar detay.
Her şeyi de söylemiyor bak.
Şöyle bir sana hediye edeyim, umarım beğenirsin.
Ne var la bunun içinde? Aa, orada bir şey. Ha.
Ben biliyorum, ben açtım.
İçinde tatlı bir şeyler var.
Ayaz.
Şu çok güzel olmuş ya.
Oy oy.
Çok çok güzel
Kliple ilgili bir mini bir spoiler mı diyeceğim ama
bir flip book.
Çok güzel.
Çok teşekkür ederim.
bunu gösterecek misin kameraya?
Yapayım mı?
Yakından bir göstersene.
Sen yapsana. Dur, sen bağlısın makineye, dur.
O bağlı bağlı.
Bağlayayım ama.
Bunu nasıl göstereceğim?
Yakınlaştır, netler o.
Kamerada görür zaten.
Tam yakınlaştır aynen.
Net mi şu an?
Fokus otomatikte değil acaba.
Otomatikte ya. Elinle 10.
Heh,
Ha.
Heh.
süper. Oo, çok iyi.
Ha, dur, nasıl yapacağım bunu? Bir deneyeyim.
Biraz diğer tarafa. Oo, çelik yelek mi ya?
Son şöyle bir kere. Nasıl, beğendiniz mi?
Ay.
Vallahi ben çok beğendim.
<laughs> İnşallah beğenmişsindir.
Maşallah maşallah.
Bir künye.
Allah Allah. Ayaz.
Canım bir tane de sana yakışacağını düşündüğüm bir bandana. Şimdi takıyor.
Oy asker.
Şu an bir Rambo olmaya hazırsın.
Bir şey diyeceğim.
Şu an Ayaz olmaya hazırsın.
Şu an ben o klipten bir sahne ise harbiden real klibi şu an merak ettim yani. Ayrıca bunlar Ayaz.
O
Ben şarkıyı da dinledim aslında ama.
bedel.
Yuva Bey şunu bir kafama takar mısınız ya?
Tabii ki.
Ayaz'ı dinlerken o benim kafamdan geçer mi?
Geçmez gibi duruyor. Eğer şeyse arkadan böyle
Yo yo şey. Sonra hallederiz.
O geçer ya. O kadar büyük mü benim kafam?
gözlük var ya, dur gözlüğü çıkarayım.
Şimdi arkadaşlar klibi izleteceğim ama lütfen
Çıkar bakalım.
Bu kaç?
duysanız bile duymamış gibi yapın, yoksa sıçarız.
Ben şu an göremedim.
Hani ilk defa bir erkeğe de kolye taktım ya. Ne oluyor lan?
Allah belamı versin gözümü. Abi bu nasıl şey takış?
Saçının altından geçirsene kanka.
Evet, gözlüğün de şaka gözlüğü olmadığını anlamış olduk. <laughs>
Atın atın, bir daha atın kanala, aynen.
Evet.
Heyecanlıyım.
Şey al kankacığım. Onları alayım. Senin elini rahatlatalım.
Dur şöyle koyalım onu, aynen. Ne yap biliyor musun bence?
Ben de heyecanlıyım ya. İnşallah beğenirsin.
Sen onu ona dinlet.
Ben geleyim. Saçını kaldırsana kanka, şey oldu, araya sıkıştı.
Ha.
Ne oluyor lan?
<laughs> Dur lan dur. <laughs>
Ne oluyor?
Hepinize merhaba, şu an ailesi bir şey çıktı.
Ha.
Oy heyecan. Abi oradan bir şey çekersen sıçarız ha. Ne oldu?
Benim bilgisayarın kablosu çıkmış.
Bir tarafını da sen tak.
Yo yo sen tak ya.